Herkese merhaba, ben Umay. Bugün Lezzetin mutfağındayım. Sizinle Amerikan usulü çikolata parçacıklı kurabiye yapacağız. Gerçekten lezzetine doyamayacağınız yoğun çikolatalı bir tarif olacak. Öncelikle malzemelere bakalım. iki yüz elli gram kadar küp küp doğranmış oda sıcaklığında beklettiğim tereyağım var. üç bölü dört bardak kadar da esmer şeker, bir bardak kadar da beyaz toz şekerim var. Karbonat, kabartma tozu, tuz ve vanilyam var. iki yumurta, üç bardak kadar beyaz un ve dört yüz gram kadar parçalara ayırdığım kuvertür bitter çikolatam var. Esmer şeker kullanmamın sebebi böyle kurabiyemize hafif esmerlik verecek ve iç dokusunu çok daha güzelleştiriyor. Onun dışında ben hem karbonat hem kabartma tozu kullandım. Kurabiyelerim kabarmasın, sadece yayılması yeterli derseniz kabartma tozu kullanmanıza gerek yok. Sadece karbonat yeterli. Malzemeleri ölçüleriyle aşağıya bırakıyor olacağız. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi tereyağımı ve beyaz ve esmer şekerimi ayaklı mikserime alıyorum. Ayaklı mikseriniz yoksa el mikseri yardımıyla da yapabilirsiniz. Esmer şeker, beyaz şekerim. Şimdi ıslak kum kıvamına gelene kadar hepsini karıştıracağım. Şimdi açıyoruz ve kalan karışımı da böyle alacağız. Mikserin ucunda kalanları da sıyırdım. Şimdi bir tutam tuz ilave edeceğim. Tuz ne alaka diyebilirsiniz. E, lezzetin çok daha öne çıkmasını sağlıyor. Karbonatım var. Dediğim gibi sadece kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Ben hem kabartma tozu hem karbonat kullandım. Vanilyamızı da ilave ediyoruz ve tekrar çırpmaya devam edeceğiz. Yumurtalarımı da ilave ediyorum. Yumurtamı da ilave ettim. Şimdi size kıvamını gösterip sonrasında unumu ve çikolatalarımı da ilave edip devam edeceğim. Şu an kıvamımız bu şekilde. Şimdi unumu da ilave ediyorum.
Son olarak da çikolata parçacıklarımı ekliyorum. Dediğim gibi çikolata miktarını siz arttırıp azaltabilirsiniz ama zaten yeteri kadar içinde şeker ve çikolata var. Tamamen damak zevkinize bağlı. Hamurum hazır. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi hamurumu dondurma kaşığı yardımıyla fırın kağıdı serdiğim bir tepsiye porsiyonlayacağım. Hamurumu porsiyonlarken dondurma kaşığı kullanacağım. Porsiyonlarken aralarında mesafe bırakmanız çok önemli çünkü sonrasında zaten yayılıp genişleyecekler. Kurabiyelerimi porsiyonladım. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında on beş dakika kadar pişireceğim. Zaten pişirme detaylarını da aşağıya bırakıyor olacağım. Şimdi fırına gidiyorum. Kurabiyelerimi fırına attım. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında alt üst ısıtmalı programda pişireceğim. Kurabiyelerimin dışı hafif gevrek olacak. Ortası biraz daha yumuşak ve sakız kıvamına geldiğinde, e, olduklarını anlayacağım. Şu an bekliyoruz. Piştikten sonra leziz kurabiyelerimiz hazır olacak. Kurabiyelerim oldu. Şimdi fırından çıkarıyorum. Soğumaya bekletmeden önce üzerlerine geniş tabanlı bir bardakla hafif bastıracağım ki böyle biraz daha yayvan olsunlar. Ee, bu arada yaklaşık iki tepsi kadar kurabiye çıkıyor. Bu yarısı. Dilerseniz kalan hamurun bir kısmını buzluğa atıp farklı bir zamanda yapabilirsiniz. Hem zaten bir tanesi gerçekten size yetecek, göreceksiniz. Hafifçe bastırıyorum. on dakika kadar soğumaya bırakacağım. Sonrasında kurabiyelerimiz hazır olacak. Kurabiyelerim pişti. Şimdi sunum için tahtama diziyorum. Çok güzel oldu. Evet, ben denemek için sabırsızlanıyorum. Böyle çikolata dolgularımız da dışarı çıkmış. Hemen şöyle bir açıyorum size de göstermek için. Bakar mısınız? Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Çikolatayı doyacağınız bir tarif. Kurabiyelerimiz hazır. Tarifin detaylarını aşağıya bırakıyor olacağız. Lezzetin Mutfağı'nda farklı tariflerde görüşmek üzere. Benim hesabımı da altta bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.